Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel'in düğün fotoğraflarından muhteşem bir kolaj yarattım ve sizlere sunuyorum. Sizler için yepyeni kareleri bir araya toplayıp sizler için hazırlıyorum. Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel'in muhteşem görüntüsünü sizlerle paylaşıyorum. Düğünde Serkan Çayoğlu'nun annesi ve babasıyla muhteşem bir görüntü çektirdiler ve sizler için bu görüntüyü bugün Instagram'da paylaştılar. Ben de sizler için bu görüntüyü hemen anında bir video haline getirdim ve sizlere sunuyorum. Eğer sizler de Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel'in e, muhteşem